If Pirus and Crips all got along, they, they probably got me down by the end of the song. Seem like the whole city go against me. Every time I'm in the street, I hear.
Dayı.
Aha.
Müdür çağırıyor.
yirmi dört saat görev yapıyoruz. Görevdeki enerjimi Lay's ciplerine borçluyum. Lay's.
Leys, Leys.
Lay's veya Lay's kardeşim.
Dayı Doritos'u neye borçlusun?
Doritos.
Ailenizin cipsi.
yirmi dört saattir çalışıyorum. Gücümü Doritos'tan alıyorum. Bütün teşkilat, bütün teşkilat Doritos yesin. Doritos yirmi dört saat çalıştırır.
Gel aramaya mı gidiyoruz?
Bakın nasıl çıkmış.
Böyle.
Gir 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 gir. Abi abi vallahi yemin ediyorum ya. Abi evime gidiyorum. Almaya geldim, yerde buldum vallahi. Hatıra olsun diye aldım. Abi yerde buldum ya. Abi Abi Kız arkadaşımla geldim.
Kaldır elini, kaldır elini kaldır. İtiraz etme. Tamam, itiraz etme.
Abi kız arkadaşımla geldim. Gözünü seveyim ya. Abi kız arkadaşımla geldim. Gözünü seveyim.
Geri çekilin lütfen, lütfen.
Vallahi kız arkadaşımla geldim.
Nerede sapan, nerede sapan?
Burada burada sapan.
Sapan, kaldır elini kaldır.
Abi Kaldır elini.
İtiraz etme.
Abi vurmayın bari.
Ya vurma.
Ne vurması ya?
İtiraz etme.
Tamam arkadaş arayın düzgün bir şekilde, düzgün bir şekilde arayın. Bak sen de sakin ol, tamam mı dostum?
Abi dövmeyin, ben bir şey
Oğlum kim dövüyor seni? Kaldır elini. Kim dövüyor seni? Seni kim dövüyor? Kaldır elini. Seni kim dövüyor ya?
Ya ayağa takılıyor, yere yatırdı.
Elini bak, sağ elini havaya kaldır.
Sakin bir şekilde arayın arkadaşı.
Sapan senden mi çıktı?
Evet. Ve arkadaşlar kaldır şu ellerini bir kaldır.
Bakın arkadaşlar bakın bakın.
Bakın bak eve gidiyor, görüyor musunuz?
Sapan. Abi arkadaştan aldım.
Bak, bak eve gidiyor, eve eve. Bu yerden hatıra almış.
Abi Ya.
Yerden hatıra almış.
Kaldır yukarı.
Yerden hatıra almış, yerden hatıra.
Abi yemin ediyorum eve gittim.
Taşlar mı? Taşlar mı? Yerden hatıra aldım diyor bakın.
Bak yalvarma.
Tamam tamam tamam. Yeter. Tamam,
Kahraman.
Kaçmayın ulan! Kaçmayın! Gelin gelin! Gelin ulan! Vatan hainleri! Gelin lan!